Geçiyor, fark etmesen de dünya dönüyor. Sen ne dersen
Kuş sesleri.
geçiyor, fark etmesen de dünya dönüyor. Sen ne dersen de yıllar geçiyor, fark etmesen de dünya dönüyor. Sen ne dersen de yıllar geçiyor, fark etmesen de dünya dönüyor. Sen ne dersen de yıllar geçiyor, fark etmesen de değişmiş gördüm bu defa seni, dertler yıpratmış o şen sesini, gülen gözlerin gülemez olmuş, güzel yüzüne çizgiler dolmuş. Dünya dönüyor, sen ne dersen de yıllar geçiyor, fark etme.
Evet, beş sene sonra yine Kıyıköy mağaralarındayız. Yamandakiler de yetiştiler. Evet, ilk gelen Kara Han Kaan. Arkadan Trakya Bölge Bayi Baş Müdürlerinden Serkan. Evet, sanat camiasının ünlü duayenlerinden Ömer Faruk Küçükkaya hocamız yine sanatsal bir görüntü aldı.
Görüntüyü de çek.
Görüntü de burada.
Evet, aşağıda dere.
Aşağıda dere. Karşıdan geldik.
Gel. Gel, Korkut buradan çıkmış.
Gel. Evet.
Korkut abi dinamitle genişletti mi burayı?
Evet.
Evet, gelin.
Silivri'mizin meşhur doktorlarından dişçi Kadir Bey de geçtiler. Traktör sanayinin duayenlerinden <laughs> Erhan Kurtal. Evet, yabancı diller uzmanımız Necla hocam da geldiler.
Necla.
İspanyolca ve Portekizce'nin tercümanlarından. Evet, mağara içerisinde ilerliyoruz şu anda. Evet, çıkışa doğru ilerleyin arkadaşlar.
Evet. Necla hocam da evet kafa lambasını getir dediğimde getir dinleyenlerden.
Yok yok, oralarla alakası yok. Şu an orada fermuar var. Orada fermuar var. Evet. Bir şey değil mi? Fermuar var.
De. Dünya dönüyor, sen ne dersen de, yıllar geçiyor, fark etmesen de. Ne kadar oldu görüşmeyeli, eski yaralar depreşmeyeli. Farkında mıydın nasıl da sana ben bir zamanlar, boş ver aldırma. Dünya dönüyor, sen ne dersen de, yıllar geçiyor, fark etmesen de. Dünya dönüyor, sen ne dersen de, yıllar geçiyor, fark etmesen de. Anladım ki biz eski biz değiliz, o günler geçmiş, biz bugündeyiz. Belki bu gece varmaz sabaha, oldu olacak, doldur bir daha. Dünya dönüyor, sen ne dersen de, yıllar geçiyor, fark etmesen de. Dünya dönüyor, sen ne dersen de, yıllar geçiyor, fark etmesen de. Dünya dönüyor, yıllar geçiyor. Dünya dönüyor, sen ne dersen de, yıllar geçiyor, fark etmesen de. Geçiyor, fark etmesen de. Dünya dönüyor, sen ne dersen de, yıllar geçiyor, fark etmesen de. Dünya dönüyor, sen ne dersen de, yıllar geçiyor, fark etmesen de. Dünya dönüyor, sen ne dersen de, yıllar geçiyor, fark etmesen de. Değişmiş gördüm bu defa seni, dertler yıpratmış o şen sesini, gülen gözlerin gülemez oldu.
Harika kuşlar. Hoş bulduk. Biz de size teşekkür ediyoruz. Güzel konseriniz için.
Saklı mağaraya yine bir keşif. Bu sefer farklı rotadan geliyoruz. Karşı rotadan geldik. Yamandakiler biliyorsunuz Yaman'ı seviyorlar.
Güzel yüzüne çizgiler dolmuş, dünya dönüyor. Sen ne dersen de yıllar geçiyor, fark etmesen de. Dünya dönüyor, sen ne dersen de yıllar geçiyor, fark etmesen de. Ne kadar oldu görüşmeyeli, eski yaralar depreşmeyeli. Farkında mıydın nasıl da sana ben bir zamanlar, boş ver aldırma. Dünya dönüyor, sen ne dersen de yıllar geçiyor, fark etmesen de. Dünya dönüyor, sen ne dersen de yıllar geçiyor, fark etmesen de. Anladım ki biz eski biz değiliz, o günler geçmiş, biz bugündeyiz. Belki bu gece varmaz.
O turistlerle ne konuştunuz?
Baktım resim yapıyorlar.
Heh. Ne resmi yapıyorlardı?
beş altı katlı bina resmi yapıyordu o.
Oraya mı?
Bilmiyorum, çocuk öyle yapıyor.
Buraya gel, oraya gel, beş katlı apartman resmi çiz.
Evet. Beş katlı bina resmi yapıyorlardı.
Sen ne dedin onlara?
Ee, kız Türk. E, evet, çocuk uzun saçlı yabancıydı.
Kız Türk, çocuk uzun saçlı yabancı.
Nereli olduğunu bilmiyorum.
Fransız'a benziyor.
He. He, sulu boya yapıyordu.
Sulu boya yapıyorlardı. Kız beş katlı bina resmi çiziyordu kara kalem.
Yok, o çocuk yapıyordu beş kat.
Ha, çocuk mimar, kız ressam.
He.
İlginç.
İlginç.
Bence de.
Tam yerini bulmuşlar.
Tam yerini bulmuşlar. Peki bu manzara hakkında ne diyorsunuz?
Manzara çok güzel. Havadar, hafif rüzgar esiyor.
Havada. Hafif kamp için
Kamp için ideal. Su olması lazım.
ideal. Su olma, su var.
Değil mi?
Arkada su basar orman şurası var.
Var mı? Tamam.
Yoga için ideal mi?
İdeal.
Özge'ye söyleyelim mi?
Oldu olacak, doldur bir daha. Dünya dönüyor, sen ne dersen de yıllar geçiyor, fark etmesen de. Dünya dönüyor, sen ne dersen de yıllar geçiyor, Fark etmesen de dünya dönüyor, yıllar geçiyor. Dünya dönüyor, sen ne dersen de yıllar geçiyor, fark etmesen de. De. Dünya dönüyor, sen ne dersen de yıllar geçiyor, fark etmesen de. Ne kadar oldu görüşmeyeli, eski yaralar depreşmeyeli. Farkında mıydın nasıl da sana ben bir zamanlar, boş ver aldırma. Dünya dönüyor, sen ne dersen de yıllar geçiyor, fark etmesen de. Dünya dönüyor, sen ne dersen de yıllar geçiyor, fark etmesen de. Anladım ki biz eski biz değiliz, o günler geçmiş, biz bugündeyiz. Belki bu gece varmaz sabaha, oldu olacak, doldur bir daha. Dünya dönüyor, sen ne dersen.